Evet çocuklar, nerede kalmıştık geçen ders?
Uyku hormonlarından bahsetmiştiniz hocam.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Sor tabii.
Bir insan en fazla kaç gün uykusuz kalabilir?
Selma Hocam iyi misiniz?
Çocuklar, e, kusura bakmayın ben geliyorum hemen, tamam? Tamam. Tamam, iyisin, iyisin, tamam. İyi olacaksın, tamam.
Boşuna çalma kapıyı kardeşim. Bugün gelmez Hüseyin emmi. Kızını istemeye gelecekler.
Kızını mı istemeye gelecekler?
Ee?
Ne diyorsun ula? Şimdi mi?
Ne oldu ki la? Sen niye şaşırdın bu kadar?
Ana.
Öğretmen hanım, burada mıydın? Her yerde seni arıyordum ben de. Niye açmıyorsun telefonumu?
Duymadım ki, sessizdeydi herhalde.
Selma sen iyi misin canım? Bak yorgun gözüküyorsun. İstersen gitmeyelim hiç Hüseyin amcama falan kırılmazlar yani sonuçta. Sen hamilesin. Şey karşılarlar, normal karşılarlar.
Yok yok ya, iyiyim. O kadar endişelenecek bir şey yok. Ee, hadi gidelim de geç kalmayalım. Aa, gitmezsek ayıp olur.
Tamam hadi bakalım hadi yavaş yavaş.
Hadi.
Yavaş.
Ah.
Sen Selma? Sen... Selma aç gözünü Selma. Sel Selma, Selma. Gidiyoruz canım gidiyoruz. Gidiyoruz dayan bir şey olmayacak sana gidiyoruz. Gidiyoruz. Allah'ım. Allah'ım niye böyle oldu ya?
Sedye getirin. Allah aşkına sedye getirin, yardım edin. Karım hamile. Sedye getirin çabuk gel. Yanaş yanaş. Geldik hayatım geldik. Yaklaştır, yaklaştır. Yavaş. Geldik hayatım geldik. Geldik dayan geldik. Geldik bir şey olmayacak tamam geldik.